Hocam diyor, size anlatmaya her yerde gayret ediyorum diyor. A9 tavsiye ediyorum diyor. Ama bu kadar güzel kızların neden olduğunu anlayamıyorlar diyor. Ben de artık cevap veremiyorum diyor. Ya kardeşim bunlar estetikten, güzellikten, sevgiden anlamayan insanlar. Çocuk sevgisi de yok. Kadın sevgisi de yok. Çiçek sevgisi de yok. Hayvan sevgisi de yok. Kedi sevgisi de yok. Kuş sevgisi de yok. Ve en başta Allah sevgisi yok. Alışık değiller. Adamlar şamşırttı. Hayret içindeler. Ya nasıl oluyor bu sevgi? Mesela bak sizin sevginize de hayret ediyorlar. Olmaz ya diyor o kadar diyor. Allah bile o kadar sevilmez. Haşa diyor. Allah'ı da fazla sevmemek lazım diyor. Orta derecede seveceksin diyor. Neyi seveceksin? Parayı seveceksin. Makamı seveceksin. Onların derdi o. Güzel kadın Allah'ın tecellisidir. Dünyadaki en büyük nimettir ve çok nurlu ve çok temizler dikkat edersen. Yani hakikaten şok oluyor. Bak her yerde ben görüyorum. Güzelliğinize hayretler içinde bakıyorlar ve hayretler içinde değerlendiriyorlar.
Maşallah. Maşallah.
Hayretler içinde de takdir ediyorlar.
Maşallah.
Maşallah. Çünkü bir kadın sevmediği bir insana sevgi dolu bakmaz. Bakımlı olacak gücü bulamaz. Onun için birçok kadın pistir, <laughs> bakımsızdır. Çünkü nefret eder. Yani kim bakacak ona? Kime layık ki onun güzelliği de güzelliğini göstersin? Nefret ettiği için göstertmez. Birçok kadın. Leş gibi herifler, ağızları amonyak, kükürt, pislik kokan aşağılık herifler böyle. Her yeri nalet tipler. Kadın ondan ne muhatap olsun? Nur gibi tertemiz kadın. Hayata küsüyorlar yazık. Alaycı, aşağılık, sevgisiz, hırt, hıyar herifler. Çok öyle insan var. Bakıyoruz kadında hayata küsmüş o da. Kadın da bakımsız, saçlar karışmış, eli yüzü karışmış. Böyle bitap, sevgisiz, ruhu donuklaşmış, kalbi donuklaşmış, ölü gibi bir hayat yaşıyor. Böyle bir insana sen sevgiyi verdiğinde adeta içine ruh geliyor, hayat geliyor. Gözleri pırıl pırıl oluyor, saçları pırıl pırıl, cildi pırıl pırıl, sevgisi coşkulu, beynine kan geliyor, kendine geliyor. Allah'ın kulu olduğunu anlıyor. Allah sevgisi, Allah aşkıyla ruhu coşuyor. Her yeri güzelleşiyor, her şey güzelleşiyor. Hitabeti güzelleşiyor, kalbi güzelleşiyor. Bakıyorum bu pis vampirler, bu pis köpekler hırıltılar çıkararak o pis kovuklarından, o pis mağaralarından salyaları akıtarak hayretle bakıyorlar. Nasıl oldu bu iş diye.
Bizim yanımızda böyle olmuyorlar diyor. Ulan sen iğrenç mahluksun da pis mahluksun, onun için öyle olmuyor. Allah'a sevgin yok. Allah'a teslimiyetin yok. Allah da sana garip mahluklar karşına getiriyor. Pisliğine karşı Allah, o pisliğin içinde seni boğuyor Allah. Onun için göremiyorsun. Haset etmen o yüzden, başka bir sorun yok.